Arkadaşlar, videoya geçmeden önce Amber'lı bir hesap çekilişim var. 5313 kupada 21 karakterli, bir de görevleri çok var. Yani bayağı bir görevi var. Ben videoyu başlatmadan önce baktım. Çok birikmiş. Bu hesap çekilişe vereceğim. Yapmanız gereken tek şey bu videoya like atmak ve kanalıma abone olmak. Ama eğer ben hesap verdikten sonra o kanala abone olan kişi yani çıkarsa bilmiyorum, yani çok ayıp etmiş olur. Yani 8 seviye 2 tane karakteri var. Neredeyse maxlanacak yani ikisi de şu Colt ve El Primo. Shield de 8 olacak neredeyse. Yani 3 karakteri birden maxlanacak neredeyse. Belki vardır max başka karakterleri, bilmiyorum. İşte böyleydi hesabımız. İsterseniz ben direkt ana hesabıma geçip geleyim. Hesap böyleydi. Geldim arkadaşlar. Ana hesabıma geçip geldim. Şey yapacağız şimdi. Ben zaten videonun başından gördüğünüz gibi bedava elmas alma taktiği göstereceğim size. Öncesinde hiç maç atmaya falan gerek yok bence. Zaten ben bu kafatası derisini çok sevmiyorum. Direkt o zaman elmas taktiğine geçelim. Niye çıkmadı? Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Google. Ben gene de yan tutacağım. Buraya isterseniz Minecraft indirmeyi falan da gösterebilirim size bedavadan. Buraya oyunfon.com yazıyorsunuz. Oyun fon yazdım, giriyor. Direkt siteye giriyor. Çünkü bu site kullanılan bir site, yani çok kişi kullanıyor. Ben buradan hesabıma çekmiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradan ister 2000 elmas Brawl Stars çekebiliyorsunuz ücretsiz. 8100 UC çekebiliyorsunuz PUBG Mobile'a. Instagram 10.000 takipçi alabiliyorsunuz. TikTok 15.000 takipçi alabiliyorsunuz. Netflix hiç diyemiyorum, boş verin. 100 TL Netflix hediye kartı. Zula 70.000 altın. Yani Zula oynayanlar varsa, ben oynuyordum. Laptopum, bilgisayarım kırıldı. O yüzden bıraktım şimdilik. 2000 Robux diye Roblox. Neyse işte buradan direkt ücretsiz al tıklıyorsunuz arkadaşlar, 2000 taş. Buradan elmas kodunu aktifleştir diyorsunuz. Kodu etkinleştir diyorsunuz arkadaşlar. İzleyin bir videoyu.
Kilidi aç butonuna tıklayın. Daha sonra gelen ekranda telefon numaranızı girin ve devam et tuşuna basın.
Tamam, birinci bu kadar yeter.
Sizi şifre ekranına gönderecek ve 4 haneli şifre mesaj olarak gelecek. Gelen şifre yazın ve onaylaya tıklayın.
Tamam, izledik. Buradan bu neymiş? Kodu aktifleştir, mobil örneği tamamlayın. İşte buradan ne böyle oldu? Bir dakika. Bir geriye basalım. Ha, kodu aktifleştir. Buradan kodu aktifleştir deyin arkadaşlar. Şimdi gene mi izleyeceğiz ya?
Kilidi aç butonuna tıklayın.
Bir dakika.
Daha sonra gelen ekranda telefon numaranızı girin ve devam et tuşuna basın.
Bence böyle yapın arkadaşlar, böyle. Videoda gösteriyor. Altta fiyatlar falan yazıyor ama onlar yurt dışı için.
Sizi şifre ekranına gönderecek ve 4 haneli şifre mesaj olarak gelecek.
Türkiye'de bu kesinlikle bedava. Yani böyle onayla deyin arkadaşlar.
Gelen şifreyi ekrana yazın ve onaylaya tıklayın.
Yani hesabınıza bir süre sonra geliyor. Yani ben denedim, kesinlikle oluyor ve karartılı bir site değil. Yani eğer bir şey olursa da yani yorumlara yazarsınız. Yani olmaz ama. Büyük ihtimalle. Olursa arkadaşlar onu diyeceğim şimdi. Olursa eğer bir şey olursa mesajlar kısmınıza girin diyelim. İşte mesajlar kısmınıza girin. Orada iptal yazın. O size gönderdiği kodun mesajlarına girin arkadaşlar. Orada iptal yazın, gönderin, iptal oluyor. Yani eğer para isterse, gerçi istemez. Telefonunuz tabi Türkiye'ye kayıtlıdır. O yüzden istemez yani. Bu kadar da arkadaşlar. Hesap çekilişini de gösterdim. Yapmanız gereken tek şey YouTube kanalıma abone olup bu videoya like atmak. 2000 taşı hilesini de gösterdim. Daha detaylısını göstereceğim. Aldığım video gelecek ama eğer bu videoya 10 like gelirse, yani 10 like. Bu da ressam işte böyle. Görmüştünüz ilk videoda. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.